Şöyle bir düşünelim. Her gün hissettiğimiz o inişler, çıkışlar, sevinç, hüzün, bazen de endişe. Tüm bunların arkasında ne var aslında? Gelin hep birlikte beynimizin o gizemli dünyasına bir yolculuk yapalım ve ruh halimizi şekillendiren o gizli kimyasal sohbetlere bir kulak verelim. Yani bir duygu dediğimiz şey tam olarak nedir? Hiç düşündünüz mü? Aslında size küçük bir sır verebilirim. Hissettiğiniz her şeyin ama her şeyin beyninizde fiziksel yani kimyasal bir karşılığı var. İşte bu bölümde tam da bu kimyasal temelin ne olduğuna bakacağız. Tamam, hazır mıyız? Yolculuğumuz beynin ta içinden başlıyor. Milyarlarca hücrenin, evet milyarlarca durmaksızın birbiriyle fısıldaştığı o inanılmaz yerden. Ve işte hikayemizin ana karakterleri sahnede, nöronlar. Beynimizdeki her bir düşünce, yaptığımız her hareket, hissettiğimiz her duygu, hepsi ama hepsi bu hücrelerin kendi aralarında kurduğu o akıl almaz derecede karmaşık iletişimin bir sonucu. Peki, bu nöronlar birbirleriyle nasıl anlaşıyor? Hangi dilde konuşuyorlar? İşte tam bu noktada sahneye nörotransmitterler çıkıyor. Bunları şöyle düşünün, beyin hücrelerinin kullandığı özel bir alfabe, kimyasal bir dil. Bu kimyasal haberciler olmadan aralarında hiçbir iletişim olmazdı. Sessizlik olurdu. Şimdi gelin bu kimyasal habercilerin en popüler olanlarından bazılarıyla tanışalım. Bakalım ruh halimizden tutun da davranışlarımıza kadar her şeyi etkileyen bu minik moleküller kimlermiş? Listemizin başında dopamin var. Hani bir hedefi başardığınızda, bir işi bitirdiğinizde hissettiğiniz o işte bu dedirten tatmin duygusu var ya. Ha, işte onun başrolünde dopamin var. Bizi yataktan kaldıran, harekete geçiren, motive eden ve beynimizin ödül merkezini yöneten molekül tam olarak bu. Hatta şu meşhur erteleme huyumuzun arkasında bile dopamin olabilir. Beynimiz zor bir işe başlamanın getireceği büyük ama gecikmeli ödül yerine hemen şimdi sosyal medyaya bakıp alacağı o küçücük anlık dopamin artışını tercih edebiliyor. Kulağa tanıdık geliyor değil mi? Ve sırada serotonin var. Kendinizi ne zaman böyle sakin, huzurlu ve dengede hissederseniz bilin ki serotonin iş başında. Ona bir teşekkür borçlusunuz. Çünkü serotonin beynimizin ruh hali termostatı gibi çalışır, her şeyin yolunda olduğu o genel iyilik hissi için olmazsa olmazdır. Biliyor musunuz, bazen güneşli bir günde dışarı çıkıp yürümek ya da sevdiklerimizle şöyle güzel bir sohbet etmek gibi basit şeyler bile serotonin seviyemizi tık diye yukarı çekebiliyor. Ve son olarak sahneye GABA'yı alalım. GABA'yı beynin kendi doğal sakinleştiricisi, hatta fren pedalı olarak düşünebilirsiniz. Diğerleri gaza basarken GABA frene basar. Sinir sistemini yavaşlatır, kaygıyı azaltır ve sakin ol mesajı verir. Mesela sosyal anksiyete gibi durumlarda ne olur biliyor musunuz? GABA sistemi yeterince güçlü basamaz o frene. Frenler tutmayınca da kaygı kontrolden çıkabilir.
İşte bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Kısaca, dopamin hadi yapalım derken, GABA yavaş bir dur bakalım diyor. Serotonin ise tüm bu orkestrayı yöneten bir şef gibi sistemin dengede kalmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi her birinin kendine has bir rolü var ama hepsi birbiriyle inanılmaz bir uyum içinde çalışmak zorunda. Peki tamam, bu kimyasal mesajlar var ama bir nörondan diğerine nasıl gidiyorlar? Havada mı uçuyorlar? Gelin şimdi bu iletişimin mutfağına girelim. Yani işin mekaniğine biraz daha yakından bakalım. Süreç aslında inanılmaz zarif işliyor. Şöyle ki, elektriksel bir sinyal nöronun en ucuna kadar geliyor. O uca geldiği anda da bu kimyasal haberciler, yani nörotransmitterler serbest kalıyor. Sonra ne oluyor? Bu haberciler sinaps adını verdiğimiz o minicik boşlukta karşıya doğru yürüyor, bir sonraki nörona ulaşıp oradaki kendilerine özel alıcılara, yani reseptörlere kenetleniyorlar. Ve işte bu kenetlenme anı yeni bir sinyali ateşliyor, tık, mesaj iletildi. Olay bu kadar basit ve bir o kadar da karmaşık. Bu olayı gözünüzde canlandırmanın en kolay yolu, klasik ama harika bir benzetme olan anahtar-kilit modelidir. Her bir nörotransmitter bir anahtar gibidir ve sadece kendine özel bir kilide, yani reseptöre uyar. Mesela dopamin anahtarı gidip de serotonin kilidini açamaz, mümkün değil. İşte bu inanılmaz seçicilik sayesinde beynimizdeki iletişim bu kadar hassas ve düzenli bir şekilde işliyor. Evet, her şey yolunda gittiğinde bu sistem bir İsviçre saati gibi tıkır tıkır işliyor. Ama peki ya bu hassas denge bozulursa? İşte o zaman ne olur? Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani işlerin biraz sarpa sardığı yere bakacağız. Ve işte en kritik noktalardan birine geldik. Depresyon, anksiyete gibi hepimizin duyduğu, bildiği pek çok ruh sağlığı durumu aslında beynin bu kimyasal sohbetlerindeki bir takım aksaklıklarla doğrudan bağlantılı. Yani olay sadece kafanda kuruyorsun meselesi değil. Olayın çok net bir şekilde beynin biyokimyasıyla ilgisi var. Bu görsel durumu daha net anlamamızı sağlıyor. Bakın, sol tarafta her şeyin yolunda olduğu, kimyasalların dengede olduğu bir sistem var. Ruh hali stabil. Ama sağ tarafa bakın. Mesela serotonin seviyeleri düştüğünde iletişim hatları zayıflıyor ve bu da ruh halinin daha depresif, daha endişeli bir hale bürünmesine zemin hazırlayabiliyor. Ve sakın bunun nadir görülen bir durum olduğunu düşünmeyin. Rakamlar oldukça çarpıcı. Her 5 yetişkinden biri herhangi bir yılda bir akıl sağlığı sorunuyla karşılaşıyor. Bu devasa bir rakam. İşte bu yüzden beyin kimyasını anlamak sadece böyle entelektüel bir merak değil, milyonlarca insanın hayat kalitesini doğrudan etkileyen çok ama çok önemli bir konu. Peki, umut var mı? Elbette var.
Neyse ki bu denge bozulduğunda duruma müdahale etmek ve sisteme ince ayar çekmek için bazı yollarımız mevcut. Şimdi gelin biraz da bu çözümlere bakalım. Önce çok yaygın bir yanlış anlamayı düzeltelim. Antidepresanlar genellikle sanıldığı gibi mutluluk hapları değildir. Yani size yapay bir mutluluk vermezler. Onları daha çok bozulan iletişim sistemini onarmak için çağrılan uzman teknisyenler gibi düşünebilirsiniz. SSRI'ların nasıl çalıştığını anlamak için önce sistemin normalde ne yaptığını bilmemiz gerek. Şöyle oluyor, mesaj yollandıktan sonra mesajı yollayan nöron aradaki boşlukta yani sinapsta kalan fazla serotonini bir elektrikli süpürge gibi hop geri çeker. Bu işleme geri alım diyoruz. İşte SSRI'ler tam da bu noktada devreye giriyor. Yaptıkları şey ne biliyor musunuz? O elektrikli süpürgenin hortumunu tıkamak. Yani geri alım mekanizmasını bloke ediyorlar. Peki bu ne işe yarıyor? Süpürge çalışmayınca aradaki boşlukta daha fazla serotonin kalıyor. Bu da serotoninin karşıdaki alıcıya ulaşıp mesajını iletme ihtimalini doğal olarak arttırıyor. Ama burada kritik bir detay var. Bu sihirli bir değnek değil. Anında etki etmiyor. Beynin bu yeni kimyasal ortama alışması, kendini yeniden ayarlaması biraz zaman alıyor. İşte bu yüzden bu ilaçların etkilerini görmek genellikle birkaç haftayı bulabiliyor. Zamanla zayıflamış olan o iletişim hattı güçleniyor ve ruh hali dengesi yavaş yavaş yeniden kuruluyor. Sonuç olarak şunu görüyoruz ki hissettiğimiz her bir duygunun arkasında inanılmaz karmaşık bir kimya var. Dopaminin bizi iteklemesinden GABA'nın bizi frenlemesine kadar ruh halimiz adeta hassas bir kimyasal denge üzerinde dans ediyor. Peki size bir soru. Siz ne düşünüyorsunuz? Beynimizin bu gizli dilini, bu kimyasal konuşmaları çözmek günün sonunda kendimizi anlamanın anahtarı olabilir mi?